Sızır Madencilik Limited şirketini kurduk. Kalsit, traverten mermer üretiyoruz. Kalsit yaklaşık olarak on, on sektörün üzerinde kullanım alanına sahip. Özellikle inşaat sektöründe yoğun olarak kullanılıyor. Yapı kimyasalları, seramik sanayi, yalıtım, kablo izolasyon olarak kullanılıyor kablo sanayinde. E, mevcut tesiste de üretimimizin maliyetleri oldukça yüksekti. Bu Orta Anadolu Kalkınma Ajansı'ndan aldığımız projeyle, desteğiyle e, bu tesisi kurduk. E, dolayısıyla böyle bir yatırımla maliyetler oldukça düşüyor. Orta Anadolu Kalkınma Ajansı ile e, özellikle personeller hakikaten yıllardan beri çalıştığımız kişiler gibi. E, orada hiçbir sıkıntımız olmadı. Hemen hemen her takıldığımız konuda bize yardımcı oldular. Ajansla çalışmalarını tavsiye ediyorum. Biz memnunuz.